Merhabalar, Beyzalle Craft kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda gene anahtarlık yapacağız. Ee, gene derken arkadaşlar, ilk defa beni izleyenler daha önce e, uğur böceği, köpek ve arıyı paylaşmıştım. Bugün bu çileği yapacağız beraber. Ee, bunları gerçekten çok e, severek yaptım. Hiç sıkılmadan. Yapılışı gayet kolay ve de çok güzel. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var, Beyzalle Craft. Oradan beni takip ederseniz bundan mutluluk duyarım. Bugün şu çilekleri yapacağız demiştim. Çilek anahtarlık yapacağız demiştim. Bunu iki çeşit yaptım arkadaşlar. Şöyle iki çeşitten kastım. Her şeyi aynı. Sadece dış tohumlarının işlemesi. Bir tanesini boncukla yaptım. Diğerini iple işledim. Eğer sizin elinizde boncuk varsa değerlendirmek amaçlı bu şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha süslü duruyor. Diğerini de iple yaptım. O da çok güzel oldu. Şu şekilde. Uğur böceklerini de öyle yapmıştım arkadaşlar. Hani model olsun, aklınızda fikir bulunsun diye boncukla yapmak isterseniz, evinizde boncuğunuz varsa değerlendirmek amaçlı bu şekilde yapabilirsiniz diye. Diğerini de e, iple yapmıştım. Aynı şekilde çileği de öyle yaptım. Çileğimi arkadaşlar ben e, fuşya renk kullandım. İsterseniz kırmızı da yapabilirsiniz. Fark etmez. Böyle fuşyayı e, daha çok hoşuma gitti. O yüzden bu renk çileğimizi örmeye sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şöyle sihirli halkamı yaptım. Bir tane zincirle sabitliyorum ve içine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. Sihirli halkamı sıkılıyorum ve işaret ipini buraya koyuyorum. Birinci sırayı altı tane sık iğne ile tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sırayla devam ediyoruz. İkinci sırada artırmalar yapacağız. Her bir sık iğnenin üzerine çift batıyorum. Yani altı tane olan sık iğne sayımızı ikinci sıranın sonunda on iki taneye çıkarmış olacağız. altı tane artırma yapmış oluyoruz. İkinci sırayı tamamladık. on iki tane sık iğnemiz oldu demiştik. Şimdi üçüncü sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. on iki tane sık iğnemizi bir sıra öreceğiz. Üçüncü sırayı tamamladık. Şimdi dördüncü sırayı öreceğiz. Dördüncü sırada artırma yapıyoruz. Şöyle bir tane örüp bir tane artıracağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde on iki tane olan sık iğne sayımız on sekiz tane olmuş olacak. Yani bu sırada da altı tane artırma yapmış oluyoruz. Bir tane ördüm. Bir tane artırıyorum.
Dördüncü sırayı da tamamladık. Şimdi beşinci ve altıncı sıraları iki sıra on sekiz tane sık iğnemizi örüyoruz. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. iki sıra boyunca on sekiz tane sık iğnemizi örüyoruz. altıncı sırayı tamamladım. Şimdi yedinci sırayı öreceğiz. yedinci sırada artırma yapacağız. iki tane örüp bir tane artırıyoruz ve sıra sonuna geldiğimizde yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. altı tane daha artırma yapmış oluyoruz yedinci sırada. Şöyle. yedinci sırayı tamamladık. Şimdi sekizinci ve dokuzuncu sıraları herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan iki sıra boyunca yirmi dört tane sık iğnemizi örüyoruz. sekizinci ve dokuzuncu sıraları da tamamladık. Şimdi onuncu sırayı öreceğiz. onuncu sırada gene artırmalar yapacağız. üç tane örüp bir tane artırıyoruz. Ve sıra sonuna geldiğimizde otuz tane sık iğnemiz olacak. onuncu sıranın sonunda tekrar ediyorum, otuz tane sık iğneye ulaşmış olacağız. onuncu sırayı tamamladık. Şimdi on birinci sırayı öreceğiz. on birinci sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan bir sıra otuz tane sık iğnemizi örüyoruz. on birinci sırayı da tamamladık. Şimdi on ikinci sırayı öreceğiz. İşaret ipini bu tarafa alıyorum. on ikinci sırada artırma yapacağız. Şöyle dört tane örüp bir tane artırıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde, yani on ikinci sıranın sonuna geldiğimizde otuz altı tane sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört ördüm, bir artırdım. Bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. on ikinci sırayı da tamamladık. Şimdi on üçüncü sırayı öreceğiz. Şöyle dört sıra boyunca herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan otuz altı tane sık iğnemizi öreceğiz. Yani şöyle on üç, on dört, on beş ve on altıncı sıraları otuz altı tane sık iğne olarak örüyoruz. on altıncı sıraya kadar bu şekilde ördüm. on altıncı sırada dahil. Şimdi on yedinci sırayı öreceğiz. on yedinci sırada azaltmalar yapacağız. Şöyle dört tane örüp bir tane azaltıyoruz. iki, üç ve dört. dört tane ördüm. Bir tane azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Burada otuz altı tane sık iğnemiz vardı. on yedinci sıranın sonuna geldiğimizde otuz tane kalacak.
on yedinci sırayı tamamladık. otuz tane sık iğnemiz kaldı. Şöyle. Şimdi on sekizinci sırayı öreceğiz. Gene azaltmalara devam ediyoruz. on sekizinci sırada üç tane örüp bir tane azaltıyoruz. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde yirmi dört tane sık iğnemiz kalacak. on sekizinci sıramızda tamamladık. Şimdi on dokuzuncu sırayı öreceğiz. Gene azaltmalar yapacağız. on dokuzuncu sırada iki tane örüp bir tane azaltıyoruz ve sıra sonuna geldiğimizde on sekiz tane sık iğnemiz kalacak. on sekizinci sırayı tamamladım. Aynı zamanda içine elyaf koydum arkadaşlar. Bu son sıramız olacak bizim. Son sırayı ördükten sonra da biraz daha elyaf koyacağım. Şimdi şu kısımları biraz daha boş. Evet, bu on dokuzuncu sıra olacak bizim son sıramız. on dokuzuncu sırada bir tane örüp bir tane azaltacağız. Sıra sonuna geldiğimizde on iki tane sık iğnemiz kalacak. Şöyle içine elyaf koyunca biraz daha örmesi sanki zorlaşıyor arkadaşlar. Evet, on dokuzuncu sırayı da tamamladık. Şimdi dediğim gibi şuralara biraz daha elyaf koyacağım. Şöyle elyaf cımbızıyla şöyle form vererek arkadaşlar şu köşe kısımlarına. Çok fazla da aşırı doldurmayalım ki sık iğnelerin gözenekler açılmasın. Fakat şuralarda boş kalmasın. Şöyle şuraya biraz daha koyacağım ve ipimi keseceğim. Ağzını nasıl kapatacağımı da göstereceğim şimdi. Evet. İşaret ipini çıkarabiliriz. Artık ihtiyacımız kalmadı. Şöyle elimizle güzel form vererek tamamlayalım. Şöyle ipimi kestim arkadaşlar. İğneye taktım. Şimdi burada on iki tane sık iğne vardı. Bu sık iğnelerin şu ön loblarından birer kat alıyorum. Her birinden şöyle ağzını bu şekilde kapatacağım. Düzgün bir orada bir bombe oluşmaması için arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Her birinden birer tane iğnemi şu şekilde takıyorum. Daha sonra hepsi tamamlanınca sıkı bir şekilde çekeceğim ve kapatacağım. Şöyle aynı yerden iki defa yapmamaya dikkat edelim.
Evet, şimdi bunu böyle çektiğimizde ipi koparmamaya da dikkat edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapandı. Şimdi buraya bir tane düğüm atacağım iğneyle. İpimi içeri alacağım. Şöyle bir tane daha yapalım ki evet sıkı olsun. Bunu şöyle iğneyle evet çileğimizin bu kısmını tamamladık. Şimdi buraya şu yaprağını örmeden önce şu yeşil e, sapını öreceğiz arkadaşlar. Yani anahtarlığı takacağımız yeri öreceğiz yeşil iple. Önce tığıma şöyle birazcık ucunu uzun bırakacağım. Çünkü bununla daha sonra düğüm atacağız. Bir zincirle sabitledim. Sonra alıyorum bunu arkadaşlar. Şuradan bakın. Şuradan son sıranın buradan bir tane sık iğne ile tutturuyorum. Şöyle. Daha sonrasında on tane zincir çekeceğim. Bu zinciri daha da uzun çekebilirsiniz. Şöyle şu sapını uzun olmasını istiyorsanız arkadaşlar, daha uzun olmasını istiyorsanız biraz daha fazla çekebilirsiniz. Ben on tane çektim. Gene on tane çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Hemen bakın şu karşısına bir tane sık iğne ile tutturacağım. Şöyle. Bir tane de zincirle sıkılayacağım. İpimi keseceğim. Sonrasında arkadaşlar şuradan şöyle ortadan bir yerden bu yeşil ipi içeri alacağım. Sık iğneyi battığım yerden bakın. Şöyle buradan içeri şuradan alıp dışına çıkaracağım. Şöyle. Daha sonrasında burası önemli. Aynı yerden arkadaşlar şu yeşil ipi çıkardığım yerden tığımı takıyorum. Bunda da aynen sık iğne yaptığım yerden çıkıyorum. Bu ipi buradan alıp buraya çıkarıyorum. Sonrasında burada sıkı bir düğüm atacağız. Birkaç tane. üç olabilir, dört olabilir. Şöyle sıkıca düğümlüyoruz. Evet, ipin kop-, ipi koparmamaya dikkat ediyoruz. Burası sağlam olması gerekiyor. Çünkü burada anahtar takıldığında, e, devamlı burası çekeleneceği için sıkı olması gerekiyor. Evet. Şimdi bunu şuradan bir yerden gözenek açmamaya dikkat edelim. Tığımla içeri alacağım bu ipi. Her ikisini de aynı anda. Şöyle.
Evet. Şimdi burayı yapmış olduk arkadaşlar. Daha sonra şu yaprak kısmını yapacağız çiçeğimizin. Çileğimizin pardon. Bunun için sihirli halka yapacağız. Yeşil iple. Sihirli halkamı iki tane zincir çekiyorum. Sonrasında içine on dört tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane ikili trabzan yaptım. Sihirli halkamı sıkı bir şekilde kapatıyorum. İlk trabzanın tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şöyle. Sonrasında dört tane zincir çekeceğim. Zincirleri çok sıkı çekmeyelim arkadaşlar. iki, üç ve dört. dört tane zincir çektim. İkinci zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki, e, zincire bir tane yalancı trabzan yapıyorum ve en son zincire de ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bir tane atlıyorum. İkinciye ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Gene devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde yedi defa yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane yalancı trabzan yapıyorum ve bir tane de ikili trabzan yaptım. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzana ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şöyle çileğimizin yapraklarını yapıyoruz bu şekilde. üç, dört. dört zincir çekiyoruz. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen sıradaki zincire bir yalancı trabzan. Son zincire de ikili trabzan yapıyorum. Bakın şuradaki trabzanı atlıyorum. Şuraya ilmek kaydırma yapmıştım. Şunu atlıyorum. Buraya ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. on dört tane trabzan yapmıştık buraya. Her iki trabzana bir yaprak denk geldiğine göre yedi tane bu şekilde yaprak yapacağız. Son yaprağımızı da bu şekilde yaptık. iki, dört, altı ve yedi tane yaprağımız oldu. Şimdi uzun bir ip bırakıp keseceğiz. Daha sonra dikmeden önce şu çiçeğini yapacağız arkadaşlar. Bunu buraya dikmeden önce o minik, e, çileğin çiçeğini yapacağız. Şöyle bir ip bırakacağım ben dikmek için.
Evet. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Evet, çiçeği yapmak için ilk önce sihirli halka yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra mil başı alıyorum. Batıyorum. İkisini bir çekiyorum. Bırakıyorum. Gene mil başı alıyorum. İkisini bir çekiyorum. Daha sonra hepsini beraber çekiyorum. Bir tane zincir çekip sihirli halkanın içine bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Şöyle biraz kapatayım. Gene bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle ikisini bir çekiyorum. Bir başı alıp bir zincirle ilmek kaydırmayla yeri tutturuyorum bir zincir çekerek. Bu şekilde beş tane yaprak yapacağız. Şöyle bir daha göstereyim son defa. Evet. Hepsini bir çekiyorum. Bir tane de zincir çekip sihirli halkanın içine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi buna iki tane daha yaprak yapacağız. Evet, bu şekilde beş tane yaptım. Şimdi ipimi keseceğim. En dipten kesmiyorum arkadaşlar. Şöyle bırakacağım ki aşağıdan arkadan bağlayacağımız için. Bu ipimi de şöyle şurada orta bir yere alacağım bağlarken. Evet. Şimdi daha sonradan ortasının tomurcuğunu yapacağız. Gene sihirli halka yapıyoruz. Bir tane zincir yaptım. Mil başı alıyorum. Trabzan yapacağım. İkisini bir çekiyorum. İkisini bırakıyorum. Gene ikisini çekip ikisini bırakıyorum. Üçüncü defa yapacağım. İkisini çekip daha sonra hepsini çekiyorum. Bir tane zincirle tamamlıyoruz. Şöyle bunu şöyle sıkılayacağım arkadaşlar. Şöyle ikiye büküyorum. Bunun alttan çıkacağım. Şöyle sihirli halkamı biraz daha sıkılamak istiyorum. Evet. Şöyle ortalarsak daha güzel olur. Şimdi bunu e, yaprağın üstüne şöyle herhangi bir yerden, ilk önce şunu anlatayım. Şu arkadaki ipleri bir tane sarı bir tane beyaz olmak üzere şu şekilde ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, burası düz kısmı. Alttan tığımı taktım. Şöyle daha sonra diğer tarafa takacağım. Bakın şöyle buradan sıkı bir şekilde bağlayacağım.
Daha sonra bunu çileğin içine alacağız. Arkadaşlar bu ipleri buraya bağladıktan sonra evet. Şunu hepsini beraber içine alabiliriz. Şöyle ördük. Gene şuradan takacağım ipimi. Şöyle alacağım arkadaşlar. Hepsi beraber tığıma gelmeyebilir. İki tane iki tane alalım ki kolaylık olsun. Şöyle. Evet. İkisini aldım. Daha sonra diğer ikisini alacağım. Evet. Şimdi de şu işaret ipini alacağım. Pardon, yeşil yaprağın başlangıç ipini. Evet. Bunu da aldıktan sonra arkadaşlar şimdi şuradan tığımı takıyorum bakın. En ortasından takacağım. Şu zincirleri çekmiş olduğumuz anahtarları takmak için zinciri bu ortadan çıkarıyoruz. Şurada şu ipi kurtaralım arkadaşlar. O dışarı çıktı. Evet. Bunu dışarıya bu şekilde çıkardık. Daha sonrasında bu yeşil ipi iğnemize takacağız. Etrafını dikeceğiz. Şunları da keseceğim buradan. Şimdi dikmeye başlıyoruz. Şöyle ilk önce şuradan ilmek kaydırma yaptığım yerden iğnem ipimi içeriye alacağım. Şu şekilde. Sonrasında arkadaşlar bakın şuradan şöyle iğnemi takacağım. İpimi. Şu trabzanı buradan çıkıyorum. Trab- yalancı trabzan yaptığım yerden. Sonrasında öbür tarafına geçiyorum. Şöyle tutturuyorum. Her birini bu şekilde, yalnız şunu ortalamayı unutmayalım. Yaprak e, sağa sola kaymış olmasın. Daha sonra diğer yere geçiyorum.
Şöyle yaprakları birer birer tutturursak arkadaşlar daha düzgün olur. Şimdi diğer e, trabzandan çıkacağım. Bakın. Şöyle üstünden aşağı iniyorum ve diğer yere geçiyorum. Her bir yaprağı bu şekilde tutturacağız. Yalancı trabzanın yan tarafından çıkıyorum. Bakın şöyle. Daha sonra şu üstünden atlayıp çileğe tutturuyorum. Bunları yamuk e, düzgün dikmeye çalışalım arkadaşlar. Yaprakları da bazıları birbirine yakın, bazıları uzak olmasın. Onu dikkat ederek dikelim. Evet, burayı diktikten sonra şurada bombe oluşmaması için arkadaşlar şu orta kısmından birkaç dikiş atacağım. Şimdi de şöyle çekildiği zaman burada bombe oluşmasını engellemek için şöyle aradan dikişler atacağım. Gördüğünüz gibi e, ne kadar kolay yapması, çok çabuk bir oturuluşta, bir oturuşta rahatlıkla yapılabilen, bunu oyuncak olarak da çocuklarınız kullanabilir. Meyve oyuncağı, oyuncaklarından illa anahtarlık olması şart değil. Evet, buralarda böyle dikişler attıktan sonra şöyle şuradan bir yerden şu altta gözükmeyecek şekilde düğüm atalım. Daha sonra içeri geç alalım ipimizi. Şöyle sıkılıyorum. Şuradan çıkacağım. Şimdi çileğimizin şuradaki tohumlarını yapacağız. İğneme şöyle sarı bir ip taktım arkadaşlar tohumlarını işlemek için. En başında da söylemiştim. Ee, eğer evinizde sarı ya da tonları hardal rengi de olabilir, fark etmez. Boncuğunuz varsa bu şekilde işleyebilirsiniz. Ee, değerlendirmek amaçlı hem daha çok böyle süslü duruyor biraz daha.
E, ama yoksa iple de yapabiliriz. Zaten şimdi ben bunu iple yapacağım. Sarı iple. Dediğim gibi e, hardal rengi de olabilir. Koyu sarı olabilir. Evet. İpime düğümü attım. Şuradan girdim arkadaşlar. Biraz daha büyük bir iğneyle yapıyorum. İğnemde, ipimde ortasında düğüm vardı arkadaşlar. Oradan çıkmadı. O yüzden buradan kesiyorum. Şimdi burada minik minik tohumcuklar yapacağım. Nasıl? Bakın buradan sık iğnenin buradan çıktım. Çok fazla büyük yapmayacağım. Hemen bir üstteki sık iğnenin şuradaki yere giriyorum. Herhangi bir şey atlamadan şöyle arada, çok simetri olması gerekmiyor zaten arkadaşlar bunun. Şöyle. Çok seyrek de olmasın. Biraz gözüksün üzerinde. Şöyle bunun da ortasına gelecek şekilde yapacağım. Şuradan. Bu şekilde işleyeceğiz tohumlarını da. Şöyle. Şurada düğüm oluşmuş arkadaşlar. Onu düzeltmemiz lazım. Evet arkadaşlar, çileğimizin tohumlarını da bu şekilde işledik. Şimdi klipsini takacağız. Önce şunu buraya takıyoruz. Evet. Bu şekilde tamamladık ve anahtarlığımız bitmiş oldu arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.